Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle sürüp gitmeyecek. Evet, günaydın. Kargalar bokunu yemeden biz yine Kayseri Sukar, Sukay Park'ta söyleyemiyorum da. Kayseri Su Park, Su, Sukay Park'tayız. Şimdi te- telaffuz edebildim. Arkadaşlar hava serin. Hava hatta diyebilirim ki buz gibi. Motorla geldik. Taha ile birlikte geldik. Ekibi komple topladık normalde. Normal şartlarda gelmeleri lazım ama şu saate kadar gelen giden yok. Gelen giden olmazsa tamamen Sukay Parkı bize tahsisli. <laughs> Hadi bakalım başlayalım. Aksiyon başlasın. Söyleyemem derdimi hiç kimseye. Gizli aşk bu. Söyleyemem derdimi hiç kimseye. Dediler ki ısınmadan olmaz. Isınmadan olmaz. Koşuyoruz. Ercan, Taha ve ben. Kayseri'de Sukay Park'ın etrafında bir tur atıp ondan sonra suyun içinde turlayacağız. Haydi bakalım. Aksiyon bizim işimiz. Evet, birazdan Taha için yeşil yandı. Gelen yeşil kanca Taha'yı gelecek. Taha tepsinin üzerinde kayıyor. Murat Adaşım, iki Murat Adaşım destek oluyorlar ona. Kaldır, işte bu. Tepsici Taha gidiyor. Kaldırmalı ucunu biraz. İşte bu, işte bu. Ve asıl, asıl efsane, efsane, efsane doğuyor. Efsane Fatih abim. Fatih abim bu işe başlıyor bugün. Gelmez mi demiştim ama geldi. Evet, Kneeboard'da şu anda secde pozisyonu yapıyor. Temel hareketleri görecek. Ve birazdan temelden sonra da artık bu işe başlayacak Fatih abim. Haydi bakalım. Aksiyon başladı. İşte perdecilerin kralı. Oo, bak sen, bak sen deli oğlana. Evet. Fatih abi son son e, talimatlar alıyor. Fatih abi ipin gerildiğini görmen lazım abi.
Ben elimle destekleyeceğim, rahatsız olmayın.
Şu anda gerilmek üzere. Halat geriliyor şimdi Fatih abi. İşte bu. Öne eğil, öne, öne. Öne eğil, öne.
Kolları kopacak, kolları var ya.
Şimdi biraz da köşede düşer o.
Düşecek herhalde.
Köşede şeyi söyledik miydi abi, geniş dönmesini? <laughs>
Düşecek. Ha, biliyorum.
He? Dur bakalım dur. Bu ne sevgi aşk diyor. Oo, oo, Fatih abiye bak sen. Tamam daha bu iş tamam Fatih şey daha. Çek Fatih amcam çek.
Bir şey diyeyim, ben dün daha çok üşüyordum.
Abi öne at kendini biraz.
Öne eğil öne ha.
Yok yok çok iyi. Güzel güzel güzel.
<laughs>
Evet, efsane efsane eğitim alıyor. Adaşımdan Fatih abi Kneeboard'dan terlikli board'a geçiyor. Bir sonraki de inşallah tamamen botlu boardlar ve bu iş tamam, bu iş ondan sonra antrenman. Evet. Daha geliyor bu arada, daha geliyor. Hadi deli olan, yap numaranı al paranı derler bizim orada. Gel bakalım Muharrem diyor ya. Gel bakalım Taha. Ha gel derken hareket yap gel dediydim ya deli olan. Yukarıda sarhoş olamıyorum diyor. Biz ayık kafayla kayalım arkadaşlar. Normalde bile zaten kayamıyoruz. Şimdi asıl konumuz, asıl odamız Fatih abi. Fatih abi hemşerim. Hemşerim ilk ee, tellikli borduyla şu anda kalkış yapacak. Evet, son e, taktikleri Murat veriyor. Son taktikleri ve Büşra'ydı değil mi abi ya Lütfi? Ha Betül, Betül. Betül orada korkmasaydın, buraya kadar gelseydin harikaydı. Harikaydı, yorulmuş olabilir. İkinci kalkışı Betül'ü tebrik ediyorum. Gerçekten üç haftadır görüyorum. üç haftadır azimle geliyor ve küçük bir e, board açısıyla bu işi çözdü. Betül'e buradan tekrar teş- teşekkürlerimi sunuyorum dostlar. Evet, şimdi sanatçı yukarıdan sarhoş olamıyorum diyor hoparlörden de. Ee, ama biz ayakkabıyla kayıyoruz dostlar. Şimdi, şimdi Fatih abi birazdan onun için Murat yeşil butona basıp evet basacak. Yeşil butona bastı. Şu anda yeşil yandı. Yeşil kanca Fatih abi için geliyor. Fatih abi için geliyor. İlk e, tellikli boardunu deneyecek. Zaten borçlu. Ben yapar ümit ediyorum. Evet. Küçük bir hayal kırıklığı olabilir. Olacak. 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 Evet. Evet. Deli olan reyli yapacak. Ercan reyli yapacak. Haha. Yükselebildiğin kadar yüksel. Tellere kadar, göğe kadar.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden kesecek senin Murat. Göklere uçacaksın.
Ile uçuyorum şu anda.
Vallahi o, bilemem.
Ne biçim uçuyorum biliyor musun?
Evet. Güzeldi, güzeldi abi, güzeldi. Güzeldi.
Tişörtünü verir misin? Takla atacağım da şurama dolayacağım. Şuram yanıyor düşün. Ya da dizliklerini ver.
Vereyim, tamam. Evet, aferin. Bravo. Evet, Azmin Zaferi az önce düşmüştü ama olacak. Böyle böyle olacak. Ercan köpek balıklarıyla, vatoslarla çıkılmayacak yerlerden çıkıyor. Evet. Şimdi, şimdi ne diyecek? Oyli, oyli yapar mı? Oli, nollie. Evet. Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi perdesi, perdecisi için yeşil butona basıp yeşil ışığı yaktırdı ve yeşil kanca. Şimdi gidiyorsun deli olan. Şimdi gidiyorsun. İşte bu. İşte bu. Hadi bir de zıpla. Zıpla zıpla. Haydi bakalım. Vay. Ejderdi Kara Şahin düştü. Kara Şahin kötü yerde düştü. Taha rail yapacak. Fatih hocam bekliyor. Fatih abi bekliyor. Güzel. O köşeye kadar gelip orada kalıyor. Onu da onu da yapacak Allah izin verirse. Taha için birazdan yeşil ışığa Murat yeşil butona bastı. Yeşil ışık yandı. Yeşil kanca. Birazdan Taha'nın ipini gerip Taha'yı göklere uçuracak. Göklere uçacak. İşte bu. Güzeldi. Olacak. Olacak deli olan. Fatih abi sıra sende. Fatih abi sıra sende. Murat Lütfiye jump start anlatıyor. Ee, operatör Murat arkadaşım da. Ha, deli olanı kurtaracak. Deli olan küllerinden doğuyor. Yalnız bu deli olana fazla torpil geçiyorsunuz. Gözümden kaçmadı değil. <laughs> Boş diye diyor. Güzel. Murat'a teşekkür ediyoruz. Ee, Ercan arkadaşıma. Ercan arkadaşımı şimdi küllerinden doğuracaklar. Oh, yanan kü- alev birazdan tekrardan küllerinden yeniden yeniden doğup yeniden ortaya çıkacak dostlar. Evet. Şimdi şimdi bakın. Şimdi bak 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 hop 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 külünde <laughs> gitti. Eyvah eyvah deli olan. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Evet. Sevmekten kim usanır diyor. Biz de diyoruz ki su kayağında kaymaktan kim usanır? Tadına doyulmaz. Sanatçı öyle diyor. Murat yeşile bastı. Yeşil ışık yandı. Yeşil kanca Fatih abiyi götürecek. Hadi Fatih abi biraz daha konsantre, biraz daha dikkatli. Arkaya çok.
Arkaya çok fazla e, yattın abi ya. Çok fazla yattın. Üçüncü deneyişi olmadı ama bırakmak yok. Bırakmak yok. Olacak. Taha yeniden kanca onun için geliyor. Şimdi kalkıyor Taha. Şimdi kalkıyor. Ve Taha artık bu kalkışlar ona yetmiyor. Taklatıp kalkması lazım. Bu kalkışlar ona yetmiyor. Lütfi buradan ilk defa Lütfi jump start yapıp kalktı. Ve deli olan geliyor yavaş yavaş. Haydi bakalım. Taha için yeşil yandı. Yeşil yandı deli olan için. Bu arada bizim Taha, Taha beni şaşırttı. Taha ne yaptın deli olan? Tepsiyle mi kaydın? Neyle kaydın? Evet, Betül'ü heyecanlandırmamak için fazla ses vermiyorum. İkidir, ikidir kayıyor, güzel kayıyor. Başladı yani. Ee, kaymaya, kaymaya başladı.
Beni öyle bir borda koydunuz, tamam mı?
Tamam. Yok şimdi ben şimdi Taha'nınkini deneyeceğim bakalım bir. Marifet boardta mıymış? Ee,
Hayır abi, benim yaptığımdan kay.
tamam abi. Nerede o? Nerede o? Bir de ben deneyeyim.
Buraya koydum, rezil bir şey.
Ciddi mi? Tamam. Ya yo yo malzeme fark ettiriyor. Şaka diyorum. Evet güzel. Güzel. Ne zaman güzel desek. Betül, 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 Betül. Evet. Ercan kafaya koydu. O tahtayı, o tahta bugün kırılacak diyor. O tahta bugün kırılacak diyor. O tahtayı şu anda. Oo, harekete bak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sundurmanın üzerine uçabilir mi diye bakıyorum. Sundurmanın üzerine uçarsa. Ee, bir tatlı ısmarlayacağım ben ona. Haydi sundurmanın üstüne. İşte bu. İşte bu. Olacak. Olacak. Jump startı başarılı olmadı. Demek ki marifet boardta değilmiş. Marifet. Ha, ne bileyim, alet işleri öyle el övünür, damlaya damlaya göl olur falan işte. Hadi abi. Hadi işte bu. Evet, aksiyonun birini bitirdik. Birine başlıyoruz. Arkadaşlar Sky Parkı'nda gerçekten e, bugün de güzel keyif aldık. E, biz de aksiyon bitmez. Şimdi de motorlu aksiyona devam. Eve dönüş motorla. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.